Arkadaşlar 7. testi beraber çözüyoruz. Bir garaj kapısı tamamen kapalı olup kapı açılma kumandasına basıldığında saniyede 3 bölü 2 santimetre. Arkadaşlar şimdi 1 saniyede bak 1 saniyede 3 bölü 2 santimetre açılıyormuş. Tamam. Bir otomobilin bu kapıdan geçebilmesi için kapının en az 240 santim. Bak o zaman 240 santim açılmış olması için kaç saniye geçmesi lazım ona bakalım arkadaşlar. X saniye diyeyim. Yapayım içler dışlar. O zaman 240 çarpı 1 eşittir x çarpı 3 bölü 2. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 80. X de buradan ne geldi arkadaşlar? 160. Demek ki en azından bir 160 saniye geçmesi lazım. Şimdi tamamen kapalı garaj kapısından 360 metre uzaklıktaki bir araç sabit V hızıyla yola çıktığında kumandadan açma düğmesine basılmış. Aracın hiç beklemeden geçebilmesi için şimdi 160 saniyede alması lazım arkadaşlar bu 360 metrelik yolu. O zaman 360 bölü 160 saniye diyeceğim. Bak şimdi bu metre ama bana metre bölü dakikayı soruyorlar arkadaşlar. O zaman 160 saniyeyi dakikaya çevirmek için 60'a mı bölerim? O zaman arkadaşlar burası 160 bölü 60 dakika. Bak V de eşittir şöyle mi oldu? 360 çarpı 60 bölü 160. O zaman arkadaşlar şunları attım. Bak şimdi 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 90, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Sonra şuna da şu da gitti arkadaşlar 45. 45 çarpı 3'ten de cevabım ne oldu o zaman? 135 oldu. Derim ve geçelim. Aşağıdaki grafikte Ordu'dan sabit hızla hareket eden bir otobüsün yolu üzerindeki Fatsa ve Ünye ilçelerine uzaklıkları toplamının zamana bağlı değişimi. Şimdi arkadaşlar Ordu'dan hareket ediyor. Fatsa ve Ünye'ye olan uzaklıkları toplamı. Şimdi geldim arkadaşlar bak. Başlangıçta uzaklık azaldı, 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 azaldı. Şurada uzaklık sabit kaldı arkadaşlar. Ordu ile Fatsa arası. Bak şimdi arkadaşlar uzaklık neden sabit kalır ki? Şimdi onu bir düşünelim. Bunun tek bir sebebi olabilir arkadaşlar. Ben bak Ordu'dan Fatsa'ya gelmişim. Ordu'dan Fatsa'ya gelmişim. X kilometre olsun. Fatsa'da durmuşum. Fatsa'da durduğum için artık bak burada durdum ya Fatsa'ya geldiğimde Ünye'ye olan uzaklığım her neyse <clears throat> artık sabit kalmış. Ünye'ye olan uzaklığım da neymiş arkadaşlar? Bak 35'e kadar inmiş minimum. 35'miş. O zaman arkadaşlar başlangıçta bak <clears throat> Ordu ile uzaklıkları toplamı. Ordu'nun Ünye'ye olan uzaklığı o zaman x artı 35 oldu. Ordu'nun Fatsa'ya olan uzaklığı da x oldu. Bu ikisinin toplamı neymiş arkadaşlar? Uzaklıklar toplamı başlangıçta 95'miş. Buradan arkadaşlar ne oldu? Bak 2x eşittir 60 oldu. X dediğim şey 30 oldu. Ordu ile Fatsa. Biz Ordu ile Fatsa arasında zaten x demiştik. O da bizim cevabımız oldu dedik ve geçtik. Berat evinden arabayla saat 11.00'da yola çıkarak 10 km uzaktaki okulunda masa tenisi turnuvasına katılacak. 2 saat süren turnuvadan sonra hiç vakit kaybetmeden aynı yolu kullanarak 13.55'te evine dönecek. Şimdi Berat okula gidiş ve dönüşünde ortalama 60 km bölü saat hız yapmakta. Okula giderken yolun bir kısmında trafiğin yoğunluğundan dolayı ortalama hızı düşüp 10 km bölü saat, dönerken ise trafik normal olduğu için 60 km bölü saat. Şimdi arkadaşlar bak okula gidiş ve dönüşte 60 kilometreye gidiyor. Okula giderken yolun bir kısmında trafiğin yoğunluğundan dolayı ortalama hızı düşüyor ve 10'a düşüyor. Sonra tekrar 60'a çıkıyor. Normal olduğu için dönerken ise 60'a. Tamam.
Buna göre okula gidişte yolun kaç kilometrelik kısmında trafik vardı? Şimdi arkadaşlar şurası okul olsun, tamam mı? Şurası da bu arkadaşın evi olsun. Şimdi 11.00'da yola çıkıyor. Arasındaki mesafe 10 kilometre. 10 kilometre. Şimdi okuldaki masa tenisi turnuvasına katılacak. 2 saat sonra turnuvadan sonra hiç vakit kaybetmeden aynı yolu kullanarak 13.55'te eve dönecek. Şimdi arkadaşlar o zaman bir giderken yolda geçen süre var. Mesela x dakika yolda geçsin giderken. Bir de dönerken de y dakikası yolda geçsin. Bak sonuç itibariyle 11'de çıkıyor, 13.55'te dönüyor. Toplamda arkadaşlar 11'den 13.55'e kadar bak 12, 1, 1.55, 2 saat 55 dakikalık bir süre var arkadaşlar. 2 saat 55 dakika. Şimdi bunun 2 saati turnuva, o zaman bu gidiş dönüş yola harcadığı süre 55 dakika. O zaman arkadaşlar x dakikada gidiyorsa 55 eksi x dakikada geri dönecek. 55 eksi x dakikada geri dönecek. Şimdi arkadaşlar giderken yolun tamamı 10 kilometre, dönerken de 10 kilometre. Şimdi okula giderken dönüşte 60'da dönüyor arkadaşlar. Bak dönüşte v eşittir x bölü t ya. Arkadaşlar v 60, x 10, t'yi bilmiyoruz. 60t eşittir 10 saat, t eşittir ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 6 saat geldi. Bak 1 bölü 6 saat demek ne demek arkadaşlar? Bunu 60 ile çarparsam 10 dakika. O zaman dönüşte bu 55 eksi x dediğim şey arkadaşlar neymiş? 10 dakikaymış. Dolayısıyla x dediğim şey de 45 dakika. O zaman arkadaşlar giderken yol 45 dakika sürüyor. Şimdi giderken 10 kilometrenin A kilometresini 10 hızıyla gitsin. 10 hızıyla. Geriye kalan 10 eksi A kilometresini 60 hızıyla gitsin. Şimdi arkadaşlar A kilometreyi 10 hızıyla gidersen bak V eşittir X bölü T'ydi. Yani 10 eşittir A bölü T. Burası ne kadar sürer arkadaşlar? O zaman A bölü 10 dakika. A bölü 10 saat daha doğrusu. A bölü 10 saat. Artı burası ne kadar sürer arkadaşlar o zaman? Burası da arkadaşlar 10 eksi A bölü 60 saat sürer. 60 saat. Bu ikisinin toplamını o zaman 60 ile çarparsam dakika olan 45'i bulurum. 45'i bulurum. Bak 60 ile çarpayım arkadaşlar. Şurası ne oldu? 6A artı 10 eksi A eşittir 45. Şunu karşıya atarsam arkadaşlar bak 5A eşittir 35. A da eşittir 7. Demek ki arkadaşlar bak yolun A kilometresini 10 hızıyla gitmişti. Burada yoğun trafik vardı. O da neymiş? 7 kilometreymiş demek ki dedik ve geçtik. A şehrinden C şehrine hareket eden bir uçağın aşağıda şekil 1 ve şekil 2'de oluşan radar görüntüleri verilmiş. Radarın hava trafiğine göre rotasının gösterildiği şekil 1'de sarı bölgenin uzunluğu kırmızı bölgenin uzunluğunun 4 katı. Bak sarı bölge 4x ise arkadaşlar kırmızı bölge x'miş. Tamam. A şehrinden C şehrine gitmesi 45 dakika sürüyor. Şimdi arkadaşlar şurası 5x'lik yolu, bak 5x'i 45 dakikada gidiyor. Uçan şekil 2'deki radar görüntüsüne göre B şehrinden C şehrine gitmesi bu sefer B şehrinden C şehrine gitmesi arkadaşlar 20 dakika sürüyor.
Radarda oluşan aynı renkli rotalarda uçağın hızı eşit olduğuna göre. Bak arkadaşlar aynı renkli uçağın sarı bölgedeki hızının kırmızı bölgedeki hızına oranı. Şimdi arkadaşlar bak o zaman şuradaki hızı kırmızı bölgedeki hızı V olsun. Buradaki yol 4x'ti arkadaşlar. Bak ben buradaki V'yi şöyle bulurum o zaman. 4x bölü 20 dakika 20 dakika 24x bölü 20. Şimdi ben buradakini böyle yaptım. Arkadaşlar o zaman bak şimdi burada 5x'i şimdi 5x'i kaç dakikada gidiyordu? 45 dakikada. Şimdi arkadaşlar şurada kırmızıyı x'i bak burada 4x'i 20 dakikada gidiyorsa bu hızla 4'e bölersem x'lik kısmı 5 dakikada gider. Demek ki arkadaşlar burada sarıyla 4x'lik kısmı 40 dakikada gidiyor. Toplamı 45 ya. O zaman burası sarı olsun, burası kırmızı olsun. Bak bu da ne oldu? 4x bölü 40. O zaman sarı bölgedeki hızının kırmızı bölgedeki hızının oranı. Yani 4x bölü 40'ın 4x bölü 20 oranı. O da ters çevir çarp. Bak 4x bölü 40 çarpı 20 bölü 4x. Şu 4x'ler gitti. Bak cevabım ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 2 geldi. Dedim ve arkadaşlar bu güzel testte de hız problemlerini, hareket problemlerini bitirdik. Görüşürüz dostlar.